Herkese merhaba, benim adım Betsy. Size de şimşek çakması gibi geçmişi hatırlatan şeyler oldu mu? Sanki dün olmuş gibi hissedersiniz. Bana bu dün onu uzun süre sonra ilk kez görünce oldu. İlk aşkımı. Lisedeyken bir çocuktan hoşlanıyordum. Adı Jason'dı. Çok karizmatikti ve peşinden sadece ben koşmuyordum. Ona karşı bir adım atmaktan hep korktum. Sevgimi fiziksel olarak bu duygularından patlayacağımı hissedene kadar uzun süre içimde tuttum. Bir adım atmam gerekiyordu ve şansıma yakında sevgililer günü geliyordu. Ona kart yazıp bütün duygularımdan bahsetmeye karar verdim. Gidip en büyük kartı aldım. Ama içine ne yazacağımı bilmiyordum. Titanic'i izleyince aklıma bir şeyler gelmeye başladı. Ona olan aşkımın büyüklüğünü ve onun için her şeyi yapmaya hazır olduğumu yazdım. Ayrıca içine güzel bir kalp çizdim. Bütün duygularımı bu kağıda dökmüştüm. Sevgililer günü geldi çattı. Büyük kartımı göğsümde tutuyordum ve okulda aptalca bir gülümsemeyle geziyordum. Onun sınıfına gittim. Her adımımda kalbim çıkacak gibi hissediyordum. Ama sınıfta yoktu. Muhtemelen yine tuvaletin yanında arkadaşlarıyla takılıyordu. Çünkü sık sık orada takılırlardı. Yanımdan geçtiğinde arkasında çok hoş bir koku bırakıyordu ve bu beni çok etkiliyordu. Tuvaletin oraya gidip beklemeye başladım. Sabırsızlıktan arkadaşlarından birine sormaya karar verdim. Hasta olabilir miydi? Ne olduğunu öğrendiğimde daha önce hissetmediğim duyguları hissetmeye başladım. Bütün hayallerim suya düşmüştü. Başka bir şehre taşındıklarını ve arkadaşlarına da nereye gittiklerini söylemediğini öğrendim. Bütün bağlantımız yok olmuştu. Sadece en yakınlarıyla vedalaşıp gitmişti. Sonrasında depresyona girip kendi kendime sorular sormaya başladım. Neden daha önce aşkını ilan etmedin? Peki şimdi ne yapacağım? Gidip onu bulacağım. Ama aramaya nereden başlamalıyım? Aşkımı bir videoda anlatacağım ve görünce beni arayacak. Ama zaman yaraları iyileştirdi ve her şey geçti. Hatta üniversiteye gidene kadarki zaman hafızamdan silinmişti. Birinci sınıftayken onu gördüm. Jason'ı. Okuldaki gibiydi. İlk başta gözlerime inanamadım. Sonra o olduğunu fark edince tüm okul anılarını hatırladım ve eski duygularım tekrar ortaya çıktı. Bu sefer bu fırsatı kaçırmamaya karar verdim. Yanına koşup hızlıca lisedeyken konuştuğumuzu söyledim. Hatta bir keresinde üst raftan kitap almama yardım ettiğini de ekledim. Uzun süre yüzüme baktıktan sonra anlamsız bir şekilde gülümsedi. Beni tanımadığını anladım. Özür diledim ve uzaklaştım. Kesinlikle ağlamak istiyordum. O zamandan beri görüşmemiştik. Kendime geldim ve bu yanlışlığı nasıl telafi edeceğimi ve normal iletişim kurmayı nasıl başlayacağımı düşündüm. Aradan birkaç hafta geçti ve tekrar karşılaştık. Bu sefer beni görünce hemen gülümsedi ve bana doğru geldi.
Beni hatırladığını ve şakalarını ne kadar güldüğümü söyledi. Hatta bizim tayfayla çekildiğimiz bir fotoğrafı da gösterdi. Tanrım, o gözlüklü çirkin ben miyim? Kızardığımı fark edince ama seninle konuşmak ilginçti, dedi. Hmm, çok tatlı. Çıkmaya başladık. O da bana aşıktı. Mutluluktan bulutların üzerinde gibiydim. İlişkide her zaman çok ısrarcıydı ve yakında ailemle tanışmak istedi. Onu memnuniyetle annemle tanıştırdım. Ama babamla tanıştırmak istemedim. Evet, size babamdan da bahsetmeliyim. Ben doğmadan önce anne ve babamın bir oğlu olacakmış. Babam bir erkek çocuğunun olmasını çok istiyordu. Ama hayat, onu kaybetmişler. Babamın dünyası başına yıkılmış. Annem onu olabildiğince desteklemiş ve hemen ikinci çocuk olarak beni yapmışlar. Ama bu babam için çok üzücü bir kayıptı ve aklını yitirmeye başlamış. Ezoterizm, karanlık taraf ve iblisler üzerinde çalışmaya başlamış. Bazı ritüeller yapmaya çalışmış. Annem babamdaki bu değişikliklerden korkmuş ve onu terk etmiş. Bu olaydan sonra kendini iyice kaybetmiş ve uyuşturucu bağımlısı olmuş. Uzun süre psikologla tedavi gördükten sonra iyileşmiş. Annem geri dönmüş ve babam ilgisini çekebilmek için sihirbazlık numaraları öğrenmiş. Kendini iyice geliştirdikten sonra onları tek bir şovda toplayıp büyük salonlarda gösteri yapmaya başlamış. Popülerliği iyice artmış. Gösterilerinde hep karanlık tarafları kullanmış ve Drakula rolünü çok benimsemiş ve en sevdiği sihirse bir yarasaya dönüşmekmiş. Ama en popüler olan hile ise kendini zincirleyip bir fıçının içine girmesi, fıçıyı da zincirleyip en tepeden çekildikten sonra fıçının yakılması ve su dolu havuza atılmasıymış. Toz duman arasında herkes sahneye odaklanmışken seyircilerin arasından ortaya çıkarmış. Herkes hayran kalırmış. Babam iyileşti ama bazı tuhaflıkları hala gitmemişti. Ondan olabildiğince sıradan bir baba olmasını ve akşam yemeğinde kollarından yarasaların uçması gibi sihirler yapmamasını istedim. Jason'ı babamla buluşmak için uzun süre hazırladım. Sonunda o gün geldi. Babam masanın başına oturdu ve erkek arkadaşıma dikkatle baktı. Jason'ın hakkını vermeliyim ki konuşmayı sürdürmek için çok uğraştı ama babam o kadar da konuşkan değildi. Aniden Jason'a özel yemeğinden yemesini teklif etti. Üstü kapalı bir tabak getirdi ve Jason'ın önüne koydu. Aniden kapak kalktı ve içinden yarasalar uçmaya başladı. Ve tabakta sebzelerle süslenmiş kanlı et parçası vardı. Jason şoka girmişti ve ne diyeceğini bilemedi. Ama kendini toplayıp ilginç servis ve güzel yemek için babama teşekkür etti. Babam da beğenmesine sevindi ve yavaş yavaş konuşmaya başladılar. Jason da sihirbazlıkla ilgileniyordu ve babamdan yardım istedi. Babam gülerek bunu kabul etti. Ritüellerle korkutmamaya çalıştı.
Derin bir nefes aldım. Her şey yolunda gözüküyor. Jason babamla fazla vakit geçirmeye başladı. Hatta biraz kıskanmaya başladım ama yine de iyi anlaştıkları için seviniyordum. Bir gün yeni sihirlerin denendiği ve sahnede gösterildiği bir yere gittiler. Uzun zaman sesleri çıkmadı. Babamı aramaya karar verdim. Telefonu kapalıydı. Endişelenip gittikleri yere gittim. Vardığımda babam dayak yemiş bir halde yerde yatıyordu. Güçlükle her şeyi öğrendiler, her şeyi diye mırıldandı. Aman Allah'ım, bunu sana kim yaptı diye bağırdım. Jason dedi ve bilincini kaybetti. Ambulansı ve polisi aradım. Bense Jason'ın evine koştum. Çok sinirliydim. Ama bunları onun yapmış olduğuna da inanmak istemiyordum. Eve girdim. Jason'ı aramaya başladım. Aniden birisinin mendille ağzımı kapattığını hissettim. Başım dönmeye başladı ve bayıldım. Depoda yerde kendime geldim. Jason yanımda oturuyordu. Böyle olduğu için üzgünüm, dedi. Öfkeyle yaptıklarından sonra seni boğmaya hazırım diye bağırdım. Sessiz olun çocuklar, kafa ütülüyorsunuz, dedi siyah takım elbiseli kel adam. Her şey hızlı bitecek. Steve gelip seninle ne yapacağına karar verecek. Siz kazın, dedi ve bir grup erkek zemini kazmaya devam etti. Sana her şeyi anlatmalıyım. Ben bu çetenin kurucularından Steve'in oğluyum. Bu yüzden aniden okulda kayboldum. Bu ilk kez başıma gelmiyor. Baban çok yetenekli bir sihirbazdı ve kilitleri güvenlik sistemlerini ustaca kırabiliyordu. Ve babam babana birlikte çalışmayı teklif etti. Abin öldükten sonra baban çıldırmaya başladı ve tüm çete üyelerine sorun çıkarmaya başladı. Ve uzun süre boyunca hazırladıkları kumarhane soygunundan sonra onu öldürmeye karar verdiler. Soygundan sonra buraya parayla döndüler fakat baban aklını kaybetti ve bütün parayı yaktı. Kimsenin söndürmesine de izin vermedi. Ve geriye beş yüz milyondan sadece yüz yirmi milyon kaldı. Çetede baban dahil on bir kişi vardı ve on kişiyi işinden aldı. Onu deli olduğu için öldürmediler. Bir miktar para da kalmıştı. Babam babanın şovunu gördükten sonra onlara da bunu yapıp yapmadığını düşünmeye başladı. Bir süre sonra sen ortaya çıktın ve babam beni kullanarak babana yaklaşıp bu sırrı açıklık getirmeye karar vermişti. Görevimde başarısız oldum. Çünkü sana aşık oldum. Sihirlerse gerçekten ilgimi çekmişti. Sürekli görevimi erteledim ama babam bu sırrı çözmeye kafayı takmıştı. Babanı dövdü ve itiraf etmesine zorladı. Baban söylediğine göre para onca zamandır buradaymış. Akıl alır gibi değil, değil mi? Baban harika bir sihirbaz, dedi. Bense bunların hepsini dinledim. Bu sırada çatıdan özel timler indi ve Jason'ın babası Steve hariç herkese tutukladı. Anlaşılan babam kendine gelmiş ve polise çetenin yerini söylemiş. Babam kendine gelmeye başladı ve yeni şovlar hazırlıyor. İlk başta Jason'a çok kızgındım ama her zamanki gibi çok ısrarcı ve ilgiliydi.
Hiç vazgeçmedim. Yakında düğünümüz olacak. Umarım ailemin karanlık geçmişi bir daha karşıma çıkmaz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu kanal on altı yaş ve üzeri için geçerlidir. Çocuklar için eğlence içeriklerinin paylaşıldığı YouTube Kids sayfası vardır. Anlayışınız için teşekkürler.